Merhaba değerli dinleyicilerim. Gölcük depreminde yaşanılan ve duyulan olaylardan derlediğim ve dinleyeceğiniz bu video gerçek yorumlardan oluşan 1999 Gölcük depreminde yaşanan paranormal olayları içermektedir. Yüzlerce insanın konuştuğu 1999 Gölcük depreminde yaşanılan, duyulan anılar, kulaktan kulağa yayılan söylencelerden oluşan söz konusu içeriğimizde bazı bariz yazım hataları ve anlatım bozukluklarını düzeltmek dışında herhangi bir müdahalede bulunulmamıştır. Aynı şekilde anlatılan olayların gerçekliğine yahut akla ve mantığa uygunluğuna dair ima yoluyla dahi olsa herhangi bir yorum yapmak veya katmaktan özenle kaçınılmıştır. Bu konudaki nihai yargıyı her dinleyicim kendi içinde inanç, görüş ve ruh haline göre verecektir. Meleklerin koruduğu kız çocuğu. Nalan isimli kişi anlatıyor. Bizim mahalleye gelin gelen kızın ablası, çocukları, eşi enkaz altında kaldılar. O sırada kadın duştaymış. Enkaz altından çıkarken melekler üstünü örtmüşler beyaz örtüyle. Kızı anlatmış. Enkaz altındayken hepsi oldu. Kız çocuğu bir hafta enkaz altında bekledi. Dediğine göre kıza melekler koltukları çember yapıp kızı korumaya alıp bir hafta boyunca ekmek su vermişler. Kız hiç korkmamış. Şimdi genç kız oldu tabii. Bizzat ben de dinledim vallahi ağzından. Annemin üstünü örttüler abla dedi. Duştan çıplak çıktığı için deprem anı yakınları şok olmuş. Enkaz altından çıkarılırken sarılı bir beyaz örtüyle çıkmış. Gece gelen aksakallı dede. Naci isimli kişi anlatıyor. Ben o zamanlar Sinop'taydım. İzmit'te kardeşlerimin aniden sünnet olayı çıktı. Ben amcamların yanına geldiğim için gidemedim. Deprem gecesi Sinop'ta yıldızlar iç içe, elinin avucunda olacak kadar alçaktaydılar. Amcama, bu havada bir tuhaflık var görüyor musun? Sanki bir şey olacakmış gibi dedim çocukluk haliyle. Yıldızlar bir yandan peş peşe kayıyordu. Gece ne hikmetse uyuyamadım. Kardeşlerimin sünnet olduğu gece deprem oldu. Gece 3'te ev çatır çatır sallanıyormuş. Erkek kardeşim, anne korkuyorum diye kanepede ağlıyormuş. O sırada uzun boylu, uzun sakallı bir dede gelmiş. Elinde sopası varmış. Kardeşimin başını okşamış, sakinleştirmiş. Sakın ağlama, sana ve ailene bir şey olmayacak demiş. Kardeşim öyle sakinleşmiş. Bize anlattı o zamanlar ama doğru mu söyledi, çocukluk haliyle yalan mı bilmiyorum.
Anne karnından fırlayan bebek. Melda isimli kişi anlatıyor. Annemlerin alt sokağında 7 aylık hamile bir kadın vardı. Koca bina çapraz yıkılınca 5. kattan uçmuş. Karnındaki bebek çıkmış, kordonuyla fırlamış benim gittiğim okulun bahçesine düşmüş. O bebek şimdi delikanlı oldu. Annesi şehit oldu tabii. En son o çocuğu birkaç sene önce gördüm. 6-7 sene önce komşumuz göstermişti. O bahçeye kordonuyla fırlayan bebek bu diye. Okuyor diyordu okulda. Bir de annem o geceyi anlattı. Zifiri karanlıktı her yer. Göz gözü görmüyordu dedi. Sokakta bir genç delirmiş. Babası, annesi enkaz altında kalmış. O sağa çıkıp delirmiş. Deli gibi o gece sokakta gezip bağırıyormuş. O evde biri var, o evde biri var diye. Enkazın altında yol gösteren biri. Burak K isimli kişi anlatıyor. Abim Gölcük'te askerlik yaptı. Komutanı deprem hakkında bir şey anlatmış. Enkazın altından çıksın diye biri yol göstermiş. Ne kadar doğru bilmiyorum. Taksicilerden rivayet edilenler. Özlem E isimli kişi anlatıyor. O zamanlar İstanbul Ümraniye'deydik. 16 yaşındaydım. Boğucu bir hava vardı. Yıldızları çok net görüyorduk. Binlerce yıldız vardı. Uyuyordum. Annem uyandırmıştı. Sanki matkapla yer sarsılıyordu. O ses hala kulağımda. Çatıdaki kiremitler tıkır tıkır sallanıyordu. Bir taksici adam mezarlıktaki evliyaları görmüş. Ondan çok etkilenmiştim. Fatime isimli kişi anlatıyor. Ben o depremde 10 yaşındaydım. Sakarya Adapazarı'ndaydım. Hiçbir paranormal olay yaşamadım. Allah bir daha yaşatmasın ama bir taksi şoförü o gece ayakları olmayan bir sürü ruh mu desem bilemedim ilginç şeyler görmüş. Denize düşen ateş topu. Fatma isimli kişi anlatıyor. Görümcemin eski eşi anlattı. Arkadaşlarıyla o gece deniz kenarında demleniyorlarmış. Denizin ortasına o gece gökten ateş bombası gibi bir şey düşmüş. Deniz havaya kalkmış. Anlam verememişler. Deprem olduğu gece kaçmışlar hemen oradan. Eslem E isimli kişi anlatıyor. Bunu çok kişiden duymuştum. Babaannemler İzmit'teydi. Onlar da ateş topu gördüklerini, sonra deprem olduğunu söylemişlerdi. Engin B isimli kişi anlatıyor. Denizden kıpkırmızı bir alev topu yükseldiği söyleniyor. Ben 11 yaşındaydım, görmedim. Özgür E isimli kişi anlatıyor. Ben de 14 yaşındaydım. Ankara'dan gelmiştim trenle. Bayağı yorgundum, uyuyacaktım. Gece bir gibi hava aniden aşırı ısındı. Balkona çıkmıştım. Gürültü koptu. Avcılar'da yaşıyordum. Ev denizi görüyordu. Denizden parlama geldi. Depremden sonra aşağı indim. Gökyüzüne baktım. Yıldızlar çok yakın ve parlaktı. O kadar yıldızı bir arada daha da görmedim diyebilirim.
Denizden gelen uğultu. Ahu D isimli kişi anlatıyor. Teyzem Büyükçekmece'de, sahile sıfır evde oturuyordu. O gece uyanıklarmış. Balkonda çay kahve içiyorlarmış. Hava çok sıcakmış. Denizden uğultu gelmiş. Müthiş bir sesmiş. Tarık A isimli kişi anlatıyor. Ben de yaşadım, gördüm, duydum. Deniz kenarındaydım. Çatı katında kafedeydim. Gökyüzü ve deniz gözümün önündeydi. Çıkan uğultulu sesler, kıpkırmızı deniz ve yağmur gibi yağan yıldızlar hala gözümün önünde. Sonrası da var tabii. Yaşlı teyze kılığındaki melek. Yıldız Y isimli kişi anlatıyor. Herkes bir şeyler anlattı o dönem. Doğru veya yanlış. Ama çok etkilenmiştim. Yaşlı bir teyze bir apartmana girmiş Gölcük'te. Kapıyı çalmış. Bir genç açmış kapıyı. Oğlum, beni terminale götürür müsün demiş. O çocuk kapıyı kapamış. Diğer dairenin kapısını çalmış. Ona da aynısını demiş. O kişi götürürüm deyip aşağı inmiş. Arabaya bindiklerinde deprem olmuş. O sırada adam arka koltuğa baktığında teyze yok. O zaman demişlerdi. Bir kişinin canını kurtarmakla yükümlü melekmiş. Kim o teyzeye yardım ederse onu kurtaracaktı. Çok etkilenmiştim. Köyü uyaran deli. Arzu A isimli kişi anlatıyor. Bizim orada bir deli var. Deli diyorum ama çoğu insanlardan akıllı. O gece bütün köyü dolaşıp "Vuu olacak, kaçın" demiş. Tabii kimse inanmamış deli diye. O günden sonra ona çok iyi davranmaya başlamışlardı. Geçen sene vefat etti. Bizim evi kocaman amcalar tutuyordu. Hüseyin S isimli kişi anlatıyor. Bizim sitede komşumuzun bir kızı vardı. O zamanlar 5 yaşında falandı. Şimdi büyüdü, evlendi tabii. Deprem olurken camdan bakmış. Ertesi gün annesine bizim evi kocaman amcalar tutuyordu demiş. Şaşırmamak elde değil. Hadi bir de buradan yakın. Vitrini tutan cübbeli şahıs. Arzu isimli kişi anlatıyor. Deprem olduğu gün annemlerde kalmıştım. O gece ablamlarla yerde yatmıştık. Yanımızda vitrin vardı. Bir anda vitrinin yanında birisini gördüm. Yüzünü seçemedim ama cübbe gibi bir şey vardı üzerinde. Vitrini tutuyordu ama sanki kendi gözümle değil de kalp gözüyle gördüm. Ertesi gün dışarıda yatıyoruz ya, ablamla eve gidip abdest aldık. Çıktık. Kaldığımız boş arsaya doğru gidiyoruz. Bir anda bir koku geldi. Çok güzel bir koku. Biz dedik, bu deprem zamanı kim bu kadar parfüm sıkmış? Koklaya koklaya gittik. Evimizin orada bir yatır vardı. Koku oradan geliyordu.
Biri beni kaldırdı. Alev Dayı isimli kişi anlatıyor. Deprem olmadan biri çekip kaldırdı beni. Korktum. Ne oluyor demeden deprem oldu. Çığlık sesime annem geldi. Altıncı istediler. Fatih Ö isimli kişi anlatıyor. Ben o gece İstanbul dışında Konya'daydım. Saat 2:30 sıralarında sıtma tutmuştu. Hasta filan değilim tabii. Sebepsiz yere zangır zangır titriyorum. Acile götürdüler. Yakın zamanda kötü bir şey mi oldu ya da olacağından korktuğun bir şey mi var dedi doktor. O an anlam veremedim. Sakinleştirici yaptılar. Sabah kalktım, her şey malum. Ekranda gördüğüm anda ben yine şoke oldum. Altıncı istediler. Gökyüzündeki tuhaflıklar. Deniz E isimli kişi anlatıyor. 9 yaşında Düzce'deydim. Babam yoldan gelmiş, eve gireceği sıra gökyüzünün kırmızıya yakın olduğunu görmüş. Duş almış. Tam yatacakken bir uğultu duymuş. Yıldızlar çok yakın ve parlakmış. Müstakil evdeydik. Kapıya çekici dayamış. Ev sallanmaya başlamış. Apar topar beni alıp evimizin önündeki fındık bahçesine yalın ayak gitmişiz. Ne cam kırığı ne ısırgan. Hiçbirini hissetmedik. Karşı binadaki insanların çığlıklarını unutamam. Çok kötüydü. Rabbim kimseye yaşatmasın. Ümit G isimli kişi anlatıyor. Biz de Sakarya Akyazı'da aynısını yaşadık. Babamlar eve dozer giriyor sanmış. Sonra dışarı çıkarmışlar bizi. Dışarıda arabanın içinde otururken araba ileri geri yapıyordu sarsıntılardan dolayı. 5 yaşındaydım, az buçuk hatırlıyorum. Makbule isimli kişi anlatıyor. Ankara'da da hava çok sıcaktı. O gece yıldızlar çok fazla ve parlaktı. Ve sürekli yıldız kaydına şahit olduk. En az 10-15 tane, abartısız. Esra B isimli kişi anlatıyor. 30 tanesini öylesine bakarak gördüm İstanbul'da. Saysak çok daha fazla tabii. Gökyüzü çok acayipti. Açılmıştı. Tezcan Ç isimli kişi anlatıyor. Benim teyzemin oğlu da gece gökyüzünü kızıl görmüş. Emrah K isimli kişi anlatıyor. Çok doğru. Ben İzmit'teyim. O gece ayaktaydım. Her anını yaşadım. Dediğiniz gibi sanki yıldızlar çok yakındı. Evet. Balkonda saat 1-2 civarları ben de birkaç yıldız kaydığını gördüm. Allah bir daha yaşatmasın. Samet E isimli kişi anlatıyor. 14 yaşındaydım. Gökyüzünde şimşek çakar gibi ışıklar oluştu bir daire şeklinde. Çok net hatırlıyorum ve büyük bir ses geldi toprağın altından. Kerem T isimli kişi anlatıyor. 99 depreminde 18 yaşındaydım. Deprem sırasında ayaktaydım. Bizzat yaşadım. Deprem olmadan önce muhabbet kuşları hissetti. Bağırmaya başladılar. Tam onlara bakmaya giderken deprem oldu. Dışarıya çıktığımızda gökyüzü yere yakın gibiydi ve çok fazla yıldız vardı. Onu hatırlıyorum.
Arzu B isimli kişi anlatıyor. Gökyüzü kızıl gibiydi. Hatırladığım en yüksek yerinden Gölcük'e baktığımda. Esra B isimli kişi anlatıyor. Gökyüzünü izlemeyi severdim ve izledim de çok. Öyle bir berraklık görmedim. Kimse her baktığında bir göktaşının yanarak düştüğünü görmemiştir. 30 tane saymıştım biraz bakınca. Normal bir gün olay ve gök değildi yani. Depremi rüyamda gördüm. Safiye S isimli kişi anlatıyor. O zamanlar şimdiki gibi deprem psikolojisi yoktu. Şimdi en ufak bir şeyde deprem mi olacak korkusu yaşıyoruz. Ben aslen Kocaeliliyim. Fakat İstanbul'da yaşıyoruz. O gece rüyamda İzmit'te öyle bir deprem yaşıyordum ki yalnızım. Baktım insanlar çil yavrusu gibi dağlara kaçıyor. Dua ediyordum. Allah'ım ben de aşağı inip insanlar arasına katılsam diye. Kızım 5 yaşındaydı. Boğmaca geçiriyordu. Onun öksürüğüne uyandım. Sanıyorum 5 dakika sonra gerçek depremi yaşadım. Hala etkisini yaşıyorum. İnsan rüyalarından etkileniyor. Görkem A isimli kişi anlatıyor. Ben de 12 yaşlarındaydım. Rüyamda deprem oluyordu. Annem uyandırdı. Kapının kirişine sığınmıştık. HAARP tartışmaları. Bilal G isimli kişi anlatıyor. Size şöyle bir izahatta bulunmak istiyorum. Paranormal olaylara bakış açım biraz farklı. Sizin gördüğünüz sarıklılar, gökyüzü kızıl, denizde uğultu gibi şeyler tamamıyla psikolojik demek isterdim ama değil. İnternette de araştırabilirsiniz. 99 Gölcük depreminde HAARP adı verilen düşük frekanslı ses titreşimleriyle çalışan, insan beynini bile ele geçirip neye inanmalarını istiyorlarsa inandıran bir yapı var. Bu suni depremler, yağmurlar, doğa olayları yapabilen bir sistem. 99 Gölcük depremi HAARP olarak YouTube'da araştırırsanız az çok bilgi sahibi olabilirsiniz. Eylül A isimli kişi anlatıyor. HAARP konusunda haklı olabilirsin tabii ki. Fakat bu his ve duygular sadece o gün deprem bölgesinde yaşanmadı. Mesela Amerika'daki bir yakınımız bu tarz manevi olaylar yaşadı o gün. Ve bir başka ülkedeki akrabamız da. Aynı gün içinde birçok farklı şehir ve ülkede bu manevi farklılıkları yaşadıklarını, hatta deprem olacağı gün telefonla aradılar. Hal hatır sorup gördükleri rüya ve tuhaf durumlarını bizlere söylediler. Teknoloji o kadar ilerlediği için tabii ki bazı konularda haklısınız. Fakat benim rüyama gelen Aziz Mahmut Hüdayi'yi beni uyaran zatı HAARP göndermiş olamaz. Şimdi diyeceksiniz bilinçaltı. İnancın gereği böyle hassas rüya görmüşsündür. İyi de bu manyetik ses dalgası sadece inancı ve rüyayı mı etkiliyor?
Bilal G isimli kişi anlatıyor. Tabii ki de terekenizi, manyetik ve ruhani kozmik dalgaları kimse yok sayamaz. Ben de sizin aynı düşünceleri paylaşıyorum ama ses frekans olayının insandaki işleyişini de etkisini de kimse inkar etmemelidir. Yağmur N isimli kişi anlatıyor. Sizin rüya görmeniz başınıza bir felaketin geleceği ve bunu Allah-u Teala'nın önceden bilmesidir. Ancak harp de kullanılmış olabilir. Çünkü o gece İsrail askerleri Gölcük'teymiş ve onlar yardım adı altında başka şeyler aradı diyorlar. Değerli dinleyicilerim, bu ilginç ve ürkütücü bir o kadar da garip olayları anlattığımız videomuzun sonuna geldik. Sizler bu anlatılanlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.